Herkese selamlar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Türkiye konut satışları Kasım ayı verisinden bahsedeceğim. Türkiye konut satışları Kasım ayında, Kasım 2024'te yıllık bazda %63.6 artış gösterdi. Aylık bazda bakacak olduğumuzda da %7.3 düşüşle 153.014 adede ulaştığını görmüş olduk. İpotekli satışlar ise yıllık bazda %316 artışla 21.804 adede yükselirken aylık bazda da bakacak olursak %3.4 artış gösterdiğini söyleyebiliriz. İlk kez yapılan satışlara geçecek olduğumuzda Kasım ayında yıllık bazda %61.7 artarken aylık bazda ise baktığımızda %14.6 azaldığını da görüyoruz. Diğer bir yandan da yabancılara yapılan satışlara da bakalım. Orada da 2151 adet olarak gerçekleşerek yıllık bazda %8.2 azalırken aylık bazda ise %1.4 arttığını söyleyebiliriz. Ama burada Rus vatandaşları önde gelen alıcılar olmaya da devam ettiğini eklemek isterim. Genel olarak yorumlamak istersek de konut satış rakamları Kasım 2024'te satışlarda hafif bir gerileme olduğunu da bizlere gösteriyor. Ancak söylemekte fayda olabilir. Buradaki yıllık bazda yüksek büyümenin nedeni büyük ölçüde geçen yılın aynı dönemindeki düşük bazdan da kaynaklandığını söyleyebiliriz. Bizler gelen veriyi nötr olarak değerlendiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.